Evet değerli izleyicilerimiz, Avrupa Sendikalar Konfederasyonu'nun bir açıklaması var. Avrupa'daki düşük gelirli işçilerin yarısından fazlasının bir haftalık tatil yapmak için bile cebinde para olmadığı açıklandı. Bakın, düşük gelirli işçilerin yarısından fazlası bir haftalık tatil yapamayacak durumda. Yapılan açıklamada son 10 yılda Avrupa genelinde tatil günlerinin kullanımının artmasına rağmen Avrupa vatandaşlarının yaklaşık %28'i bir haftalık tatili karşılayamayacağını söylüyor. Ancak gelirleri ulusal ortalama gelirin %60'ı olan yoksulluk riski eşiğinin altındaki insanlara bakıldığında bir haftalık tatil yapamayacaklarını söyleyenlerin oranı %59,5'a yükseliyor. Avrupa'daki en yoksul 35 milyon kişi bir haftalık tatil asla yapamaz deniliyor. Yapılan açıklamada yoksulluk riski altında olduğu düşünülen kişilerin birçoğunun işsiz veya emekli olduğunu, ancak aynı zamanda milyonlarca düşük ücretli işçiyi ve özellikle de yasal asgari ücreti kazananları içerdiği açıklandı. Bu kategoride yaklaşık 7 milyon İtalyan var ve Avrupa Birliği içindeki en büyük sayı da İtalyanların. Yani İtalyanlar ekonomik olarak dipteler. Onu 4.7 milyon ile İspanya, 4.3 milyon ile Almanya, 3.6 milyon ile Fransa ve 3.1 milyon ile Polonya takip ediyor. Arkadaşlar basitçe şu. Avrupa eski Avrupa değil diyoruz ya. İşte size rakamlar. Almanya gibi bir yerde 4.3 milyon kişi bir haftalık tatil yapamaz. Cebinde para yok. 4.3 milyon. Devam edelim. Bununla birlikte tek gün bile ara vermeye gücü yetmeyen tek gün yoksulluk sınırı altındaki insanların en yüksek orana sahip olduğu ülke ise %88.9 ile Yunanistan. Yunanistan'da bir gün bile ara veremezler, tatil yapamazlar. Halkın %88.9'u. Bu ne demek biliyor musunuz? Yunanistan bazen Türkiye'ye böyle kafa tutmaya çalışıyor ya, yani kendinden haberi yok. Önce aç karnını doyur derler adama, ondan sonra Türkiye'ye kafa tut derler, değil mi? Halkın %88.9'u bir gün bile işine ara veremez. Çünkü aç kalırlar. Yunanistan'a buradan şunu söylüyoruz. Önce karnını doyur. Bak sen önce karnını doyur, tamam mı?
Bunu %86.8 ile Romanya, %84.7 ile Hırvatistan, %79.2 ile Kıbrıs ve %76.1 ile Slovakya izliyor en fakirleri. Veriler ayrıca son 10 yılda 16 üye ülkede ortalamanın %60'ın altına gelire sahip olanlar ve bu eşiğin üzerinde gelire sahip olanlar arasında tatil eşitsizliğinin giderek arttığını söylüyor. Zaten arkadaşlar bakın ülkelerde artık orta kesim diye bir şey kalmadı, orta gelir. Ya zengin var ya da fakir var. Orta gelir grubu yok. İki grup arasındaki tatile erişimde en büyük fark ise Yunanistan, Hırvatistan, Bulgaristan, Çekya ve Fransa'da bulunuyor. Uzmanlar şunu söylüyor. Diyor ki tatil eşitsizliğindeki artış son 10 yılda Avrupa'daki ekonomik büyümenin faydalarının nasıl adil olmayan bir şekilde dağıldığını gösteriyor. Ücretlerin işçileri yoksulluk içinde bırakacak kadar düşük olmasını ve herkes için gerçekten adil ücretlerin sağlanması için toplu sözleşmenin istihdamın rutin bir parçası haline getirilmesini sağlamak adına Avrupa Birliği'nin yeterli asgari ücret direktifini güçlendirmesi gerekiyor diyor. Arkadaşlar asgari ücretler yetmiyor. Avrupa'da insanlar bu paralarla geçinemiyor. Ben size söyleyeyim, 10 yıl sonra Avrupa Birliği kaynamaya başlayacak. Gelir eşitsizliğinden dolayı, artan fakirlikten dolayı Avrupa Birliği'ni çok büyük sıkıntılar bekliyor. Evet değerli izleyicilerimiz, 21 üye ülkede yasal asgari ücret politikası bulunuyor. Geri kalan 6 ülke olan Avusturya, Kıbrıs, Danimarka, Finlandiya, İtalya ve İsveç'te ise belirli durumlarda asgari ücret dahil olmak üzere toplu pazarlık yoluyla belirlenen ücretler mevcut deniliyor değerli izleyicilerimiz. Görüyorsunuz Avrupa Birliği bir kısmı çok iyi yaşıyor, bir kısmı bitik. Yani Yunanistan'ın halkının %88.9'unun bir günlük tatil yapacak bile gücü yokken açıklanıyor. Avrupa Birliği'nin gücünden bahsetmek doğru değil. Tablo bize, rakamlar bize bunu gösteriyor. Ama Yunanistan'a baktığımızda her fırsatta Türkiye'ye kendince kafa tutmaya çalışıyor. Alıyor cevabı, oturuyor. İşte iç politikasına oy alabilmek için Türkiye'yi kullanmaya çalışıyorlar. Ama Türkiye'de gereken cevabı her alanda kendilerine fazlasıyla iade ediyor. Onun için diyoruz ki Yunanistan'a, ey komşu, önce sen vatandaşını karnını doyur. Önce şu vatandaşına bir günlük tatile çıkabilecek parası var mı yok mu? Sen ona bir incele, sonra Türkiye ile uğraşırsın eğer gücün varsa.
Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Almanya geçtiğimiz haftalarda çok ciddi bir sel felaketiyle karşılaştı. Yaralar sarılmaya çalışılıyor. Ancak devletin gerekli adımları atmadığı yönünde sel bölgesinde yaşayanlar adeta isyan noktasına gelmiş vaziyetteler. Gereken yardımların yapılmadığını, gereken ihtiyaçların karşılanmadığını, pek çok kişinin mağduriyetinin olayın üzerinden haftalar geçmesine rağmen devam ettiği belirtiliyor. Bununla ilgili olarak sel felaketini yaşayanlar Almanya Şansölyesi Başbakan Merkel'e bir mektup yazdılar. Bakalım detaylar neler? Almanya'da yaşanan sel felaketinde zarar gören bölgelerin belediye başkanları mektupla Başbakan Angela Merkel'den acil yardım talebinde bulundu. Geçtiğimiz Temmuz ayında Batı Avrupa ülkelerinde yoğun yağışlar sellere neden oldu. Şiddetli yağışlar onlarca kişinin ölümüne ve bazılarının kaybına neden olurken Belçika, Hollanda, Almanya, Fransa ve Lüksemburg'un bazı bölgelerinde yüzlerce ev tahliye edilmek zorunda kalındı. Almanya'da son 200 yılın en büyük trajedisi olarak nitelendirilen sel felaketinde devletin yardım kuruluşlarını rakip gibi görmesi ve koordinasyonlarını zorlaştırmasının vatandaşı da mağdur ettiği belirtilmişti. Özellikle Kuzey Ren-Vestfalya, Rheinland-Pfalz'daki eyalet hükümetlerinin sel felaketinin ardından açtıkları ortak bağış hesabıyla yardım toplamaya başlamaları Almanya'da afet yardımını finanse etme ve yönetme konusunda onlarca yıllık deneyime sahip hiçbir yardım kuruluşu ve ittifakın olmadığı algısına yol açmıştı. Almanya'da 14 belediye başkanının imzasını taşıyan mektupta bölgenin yeniden yapılanmasının yerel düzeyde yönetilemeyecek kadar karmaşık olduğunu ve bu nedenle daha fazla yardıma ihtiyaç duyduğu vurgulandı. Evet değerli izleyicilerimiz, Almanya'daki bu acı olay, bu felaketle ilgili olarak görüyoruz ki Almanya adına büyüklükte yardım yapamıyor. Adı büyük ama maalesef felakette hala yaraları sarılmayı bekleyen on binlerce kişinin olduğunu biliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, böylesine acı bir tablo karşısında Almanya gibi büyük bir hükümetin hazırlıksız ve deneyimsiz olması böyle bir tabloyu ortaya çıkartıyor. İşte 14 tane beldenin belediye başkanı Merkel'e diyor ki bize yardım edin. Bu sel felaketinden kurtulmamızın tek çaresi sizin bize el uzatmanız, daha fazla yardım alabilmemiz yorumunu yapıyorlar. Hal böyle olunca da şunu görüyoruz, gözlemliyoruz. Almanya'da şu anda sel felaketi devam ediyor. Hani bu yorum yapmak sanıyorum yanlış olmaz.